Kabala ağacına göre yapılan bir seçim o.
Evet.
<clears throat> Şimdi bu seçimlerde tabii rol oynayan unsurların başında çocukluğundan itibaren, doğumundan itibaren hatta bazı olağanüstülükler bulunan kişiler ele alınıyor. Şimdi evet, demincek mesela konuşurken kamisarları söyledim.
İbareler buluyor.
Kamisarlarda Fatio Duliye işkenceye alındığında vermediği bir isim var. Vermediği isim Isaac Newton.
Aa, o çok önemli bir konu.
Ya tabii yani esas teşkilatın en önemli adamlarından biri.
Evet.
Fakat onun adını vermiyor. Sonra ölüme gitmeden önce bir not yazıyor. Diyor ki onun adını vermedim çünkü bu adam dünyaya çok faydalı olacak diyor. Aynen böyle ve idam ediliyor. Şimdi buradan baktığımız zaman mesela Isaac Newton, gerçekten de getirdim size onun orijinal bir kitabını getirdim.
Hemen onu, evet onu da gösterebilirsek.
Bu kitap Isaac Newton'u herkes fizikçi, matematikçi olarak biliyor.
Evet.
Genellikle öyle biliniyor.
Halbuki evet, Isaac Newton halbuki
Evet.
Kabalacı.
alşimist ve din uzmanı. Bu da onun bin yedi yüz otuz üçte yayınlanan kitabı. Isaac Newton'un kehanetler üzerine yazdığı bir kitap.
Şu anda aslında bir tarih görüyoruz ha. Çok
Şu
Evet.
Tabii
şurada
Evet,
önemli bir şey.
tabii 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 tabii.
bu çok önemli bir şey.
gördüğünüz bu.
Ee, hakikaten.
Şimdi bu kitabı içinde İbranice, Latince, eski İngilizce bölümler var. Bu kitabı ben tercüme ettim.
Hı hı.
Bu kitap dünyada ilk defa yabancı bir dile çevrildi. İki ay sonra Bahçeşehir Üniversitesi'nden çıkıyor. Ve ilk kez Isaac Newton'un bir kitabı Türkçe'ye çevrildi. Ve bunun içinde anlatılanlar, of, mesela Hazreti Muhammed'in adının sayısal değeri var.
Evet, muhteviyatı önemli. Neler var?
Niçin Hazreti, yani Isaac Newton gibi bir adam nasıl oluyor da efendim hani ateisti bilmem neydi şuydu bu.
Evet.
Yok diyor ki sayısal değeri bu.
Bu çok şaşırtıcı bir şey.
Tabii.
Aslında
Yani biz
Evet.
burada